Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kardeşimle ilk videomuzu yapıyoruz.
Merhaba.
Merhaba. Bu videoya kaç like istiyoruz?
30.
Evet, Muhammed'in dediği gibi 30 like istiyoruz. Hadi başlayalım. Evet, güzel bir oyun. Biz önceden denemiştik. Öğrenelim diye. Değil mi? Şimdi sesini biraz yükseltirsen seviniriz.
Tamam.
Hadi bunu seçelim. Bu şu. Şimdi ben herkesi yeneceğim. Evet, Muhammed en sondaki. Kestiler. Evet, size çakmaklarım. Evet. Hazır. Oyundaki amacımız birinci olmak. Evet, hileyi buldum. Ödül aldık. Kapan. Buraya. Şimdi ikinci miyim? Kim attıysa. Sen mi attın?
Ha.
Arkadaşlar güzel bir oyun. Eğlenceli bir oyun. Gelin.
Ben ışınlandım.
Işınlandın mı?
He. Hızlandım.
Hızlandın. Sonuncu mu oldun? Kaçıncı mı oldun?
İkinci oldum.
Emin misin?
Üçüncü.
Üçüncü müsün?
He.
Aa, sandık kaldı şimdi. Ben de ikinci oldum.
Yok, ben dördüncüymüşüm.
<laughs> Hadi. Hadi gel.
Hadi hadi.
Tamamdır şimdi. Size kardeşimle bir daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınızda videomdan hemen haberdar olup ilk yorum size atabilir ve yorumunuzu kapatabilirim. Hadi oyunumuza devam edelim. Hadi videomuza devam edelim diyordum da. A top. Fırlat beni top. Vın. Kim kesti?
Bilmem.
Herkes
3 tane atmışlar hem de.
Ne?
3 tane atmışlar hem de.
Evet, altıncıyım. Gelin. Böyle engellerim sizi.
Bana attın.
Herkesi kaldı. Görmez oldum ve gönder. Kim sekti?
Ben Adamları çektim.
Neye sektin beni?
Daire.
Süper sen. Alın, alın aşağıya. Gelin. İkinciyim.
Sen niye beni çektin?
Herkes çıktım.
Dun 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 dun. Hayır. İkinci oldum artık.
Ben de ikinci.
Ben ikinci oldum. Kaçıncı?
Ben ikinciyim.
Üçüncü müsün? Aa, o son saniyede. Kaybettik. Lunello attı bakalım. Kilidini aç. Satın al. Ha tamam. Şimdi ben bunu alsam. Şimdi bunu al. İyi. Hadi başlattım. Arkadaşlarını topla ve onları ezip geç. Zaten ben öyle yapıyorum. Başladık. Bu çok sinirliymiş. Sabahı bize.
Tamam sıcak.
Çok çok. Testere gidiyor. İki tane testereyi kim attı?
Ben.
İki tane testere nasıl atılıyor? Çekeceğim. Kim şimşek attı? Sen.
Ben.
Zaten belli. Tipinden belli şimşek. Aa, ben de şimşek atalım. Sadece sizin mi hakkınız şimşek atmak?
Ne? Ne? Şimdi
Atma.
atacağım.
Adam vallahi Sultan.
Benim he Allah attım.
Biliyorum. Kalkacağım seni. Kaçacağım seni.
Ben bir şey olmadı ki.
Evet kalkanın var.
Ben attım. Çekil bir. Tutun.
Sansın iyiymiş.
İkinci oldum.
Ben de olsun. Birinci mi oldu?
Yok. Sen dördüncü oldun, ben de üçüncü.
Aha, hadi. Başlatayım mı?
Başla. Dur ben geçiyorum.
Hızlayalım. Bu modu oynamak için bunu. Hadi başlattım. Mağazada konumunu değiştir. Hayır. Süslemişsin biraz. Başlatır süslemeden anca iyi tutsun. Herkes sincap. Herkes oldu. Ben de oldum.
Olamam. Bu saniyeden sonra hiç olamam. Hiç. Mayın tarlası koydum. Kim mayın tarlasını takasta? Yani mayın daha doğrusu. Arkadaşlar bu oyunu alıp da funrun. Evet. Uy, oldum. Evet. Tabii ki de hep olan şeylerden biri oldu. Ne oldu? Söyleyeyim mi? Olduk. Birinciyim. Hala birinciyim. Oy. Ne yaptın be? Testere attım. Kendi testereme oldum. Birinciyim. Şimdi bekleyeceğim. Susum.
Dördüncü.
Hadi birinci. Aç. Hadi. Şimdi eğleniyor mu?
Ben mi?
Evet.
Eğleniyorum.
Hadi başlattım. Uslu ol. Niye? Anladı kontrol noktalarından neden? Tavsan web kalamın.
Hadi.
Şimdi
Şimdi
adam bizi kesecek. Alın. Hepimize işledi. Hepimize.
Bana bile. Ben attım, bana işledi. Sen mi?
Yok, ben nesini çekeyim?
Kim çekiyor?
Kim çekiyor? İkinciyim. Kulaman abi dur bir.
Tam bir şey olmadı. Hadi git testereci.
Ay, kim atıyor?
Ben hem de iki tane.
Aa, atma atma. Ne olur atma.
Atacağım. Ben kazanayım diye.
Ben tarlası koyalım ben de. Aa, hediye var orada. Hı. Ah. Oh. Of, ne yapıyorsunuz? İkinciydim, dördüncü oldum. Ay, şimşek kim attı? Şimşek bana işlemedi ki. Aa, kendi testelime kapılmam. Kaçacağım seni. Evet, dördüncüyüz.
Ben üçüncüyüm.
<laughs> Kalaman abi niye beklemedin benim Kalaman? Bir de bilinci olmuş. Bak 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 bak. Son haberler hesabından.
Ben başlamadım.
Atla. Hatta samba ve cumartesi yanhattar البين mağaza öyle.
Başla. Başla.
Başladı mı?
Yok.
Başladı. Şimdi şu mantarlı koy. Ne olsun şu? Şu konuştu bile. At. Ne oluyor? Bastın ultini. Arkadaşlar şu alıp atalım sekmeyi. Herkes çekelim. Evet, dördüncü oldum. Sonra üçüncü oldum.
Ben de korumamı atarım.
Alttan kilelim, basalım şunu. Sonra alttan kilelim, sonra buna basalım, sonra böyle yapalım, sonra böyle yapalım, şunu yapalım, sonra sonra şimşeğe basalım, sonra uçalım, sonra yapalım, sonra kıralım, sonra yapalım, sonra ikinci oldum.
Ben şundan şu hediye alayım. Çaktırmayayım. Hediyeyi alalım. Ben hediye aldım. İyi mi? Al.
Hayır, iyi değil.
Ondan gider.
Böyle yap.
Gel bakayım. Kızlar.
Çekeceğim. <laughs> Arkası çıktı.
Kapım yok.
İkinciyim. Şansa bak.
Dördüncüyüm.
Yok, üçüncüyüm. Yok, ikinciyim.
Ben de yok, ben ikinci misin? Ben dördüncüyüm.
Arkadaşlar zaten kendimizi yapacağım. Sen de yapsana. Ben şu mavi tavşanı alsam. Yok. Sen ne alsan? Ben şunu aldım.
Yok. Anne.
Sakın aldım ama. Patlayıcı.
Tamam hadi.
Tamam şimdi. Özel ödüller için mücadele klanlarla birlikte tamamla. Klanım yok. Arkadaşlar şimdi ben kulüp atacağım. Gelmek isteyenler gelin. Açıplaşım. Su ateşli seç. Yok. Buzu seç arkadaşlar. Ne sonucu başladım? Birinciyim, birinciyim, birinciyim. Mayın tarlası, mayın tarlası.
O.
Oha! Birinciydim ve birinciyim. Hatta stele.
Ben bir şey olmaz ki.
Evet, çünkü sen arkalardaydın. Kın sıksam.
Ben sıktım.
Dördüncü olamam. Arkadaşlar mavi kardeşim. Diğerleri kim ben de biliyorum.
Yes.
Dördüncüyüm. Üçüncüyüm. Dördüncüyüm. Gelin.
Ne seçiyor?
Ben aldım testere.
Neyse. Ben birinciydim. Üçüncü oldum senin yüzünden.
İkinci ol. Birinci mi? Yok, dördüncü.
Yok, üçüncü.
Yok, birinci. Nasıl? Basalının kilşası.
Ben üçüncüyüm. Dur bir başlama.
Seli katili. Aa, yanlışlıkla oldu. Ya boş ver. Ya arkadaşlar 13 dakika oldu video. 15 dakika yapalım, değil mi?
Ha.
Yani bir turdan sonra bitiririz videoyu. Şimdi buna basalım.
Ben niye birinciyim? Sen de ikincisin. Ben şöyle yapalım.
Sanki işledi. Hiç işlemedi. Tam ultimi bastım. Gel. Gel.
Ben parkur yapıyorum hediye için.
Ama hadi.
Da. Bunu.
Ben çıktım. <laughs> Yeter lan patladı.
Bomba.
Üçüncüyüm. Oo, ultimi basıyorum, gelip engelliyorlar. Ben tarlasını tabatladım. Sen tabatladın tabii ki de. Gel bir sen kesebilir miyim?
Yok. Bakayım. Bakayım. Benim yanıma gelmek yok kardeş. İkinci oldum.
Üçüncü. Açın.
Tekrar.
Arkadaşlar reklam çıktı. Arkadaşlar bir tur daha oynayabiliriz. Hadi. Sonra videoyu bitirseniz başlattım. Uslu ol. Bunu okuduysan ilk defa korkur. Ha, ne oldu şimdi?
10 saniye oldu.
Bir arena koşusu 12 galibiyet ve mağlubiyet alan. Evet, ekipten biri bağlanamadı. Tıkladı. Niye bağlanmadın?
Bilmem.
Tamam. Şimdi su bozuluyor. 15 dakika oldu video. Ya bir türlü daha oynayalım zaten. En öndeyim. En öndeyim, en öndeyim.
Onun değilsin kardeş. Dinle. Herkes seni gebertiyor. O gebertemedi. Çünkü korman varmış.
Kolman kolum. Evet.
One thing. Yine o.
Aa, işlemedik ki.
Bu.
Bu tuzakları koyan.
Kim koyuyor?
Tam işleyecek. Tam işleyecekti.
Ve
Hızlanmaya bastım.
git bakayım oğlum.
Ah. Kardeşim sevme sıkıldım. Ya tam ultimi basıyorum, kelime öldürüyorsunuz. Dolduncuyum. Kaçacağım seni, gel. Boş ver. Ultimi bir alıp basıp. Eşsiz. Şimdi kestiğim kişi kaldı şimdi. Ya kim çekiyor?
Ben.
Ama olsun ki. Olsuna sıktım.
Ben üçüncüyüm.
Yo ben. Arkadaşlar.
Ben dördüncüyüm.
Aferin. Arkadaşlar hadi hoşça kal. Like atmayı ve bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınızda videomdan hemen haberdar olup ilk videoyu siz, ilk yorumu size atabilir veya yorumu kalp atabilir. Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.